Çiftçilerin yaraları sarılıyor, bakanlık üretimin devam etmesi için gerekli tedbirleri alıyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen 10 ildeki çiftçiler için tüm alanlarda destekler hazırlandı. Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, mazot ve gübre destekleri depremden etkilenen 10 ilimiz için nakit olarak ödenecektir açıklaması yaptı. Depremzede çiftçilere destek olmak için her türlü tedbiri almaya devam ettiklerini belirten Bakan Kirişci, 28 Şubat olan ürün güncelleme son başvuru tarihinin 8 Mayıs tarihine kadar uzatıldığını duyurdu. Hayvancılık sektörüne verilen desteklerin devam edeceğini vurgulayan Bakan Kirişci, çiğ süt, buzağı, hayvan besi, arılı kovan, anaç koyun, keçi desteklerinin 10 ilde Şubat ayı içinde çiftçilerin hesaplarına yatırılacağını söyledi. Çiftçilere büyükbaş için hayvan başına 500 lira ve küçükbaş için hayvan başına 50 lira olmak üzere toplam 1,5 milyar lira yem desteği verilecektir.